Sevgili öğrenciler, bu dersimizde denklemli mol ve miktar problemleri üzerinde duracağız. Kimyasal reaksiyonların özet gösterilişine kimyasal denklem denir. Yani kimyasal olayların formül ve sembollerle gösterilmesi olayına kimyasal denklem denir. Kimyasal denklemlerde reaksiyona giren ve oluşan ürünler eğer aynı fiziksel hali paylaşıyorlarsa, işte bu tepkimede olduğu gibi hepsi gaz, bu tür tepkimelere homojen tepkime denir. Reaktif ya da ürünlerden en az birisi farklı bir fiziksel halde ise bu tür tepkimelere ise heterojen tepkime adı verilir. Kimyasal tepkimeler ile ilgili işlemlerde kesinlikle reaksiyon denklemi denk olmalıdır. Denkleştirilmemiş bir denklem üzerinde yapılacak her türlü işlem mutlak anlamda yanlış sonuç verir. Kimyasal tepkimelerin denkleştirilmesi esnasında en karmaşık görünen bileşiğin başına bir yazılır. Örneğin burada en karmaşık görünen N H üç bileşiği olduğundan dolayı başına bir yazmalıyız. Bir azot atomu çıktığına göre bir azot atomu tepkimeye girmelidir. üç hidrojen atomu tepkimede oluştuğuna göre üç hidrojen atomu tepkimeye girmelidir. İkiler sadeleşeceği için bir bölü iki ve üç bölü iki yazdık. Dolayısıyla şu anda reaksiyon denklemimizin denkleşmiş hali budur. Kimyasal denklemler matematiksel eşitliklere benzerler. Nasıl ki matematikte bir eşitliğin her iki tarafını aynı sayı ile çarpmak ya da aynı sayıya bölmek eşitliği bozmuyorsa, kimyasal tepkimelerde de denklemin her iki tarafını aynı sayıyla çarpmak ya da aynı sayıya bölmek eşitliği bozmaz. Kimyasal hesaplamaların daha sağlıklı işleyebilmesi açısından denklemlerin en küçük tam katsayılarla denkleştirilmiş olması esastır. Dolayısıyla bu reaksiyon denklemini iki ile genişletecek olursak en küçük tam katsayılarla denklem N iki artı üç H iki iki N H üç şeklinde bir denkleme dönüşmüş olur. Kimyasal tepkimelerde atom sayısı ve atomların cinsi korunduğundan giren ve ürünler tarafındaki atomlar e, eşittir. Bu beraberinde kimyasal tepkimelerde kütlenin de korunduğu sonucunu doğurur. Bu hadiseyi bir denklemi denkleştirerek ifade edecek olursak, örneğin alüminyum hidroklorik asit, alüminyum klor hidrojen denkleminde e, bu denklemin denkleşebilmesi için en karmaşık bileşiğimiz alüminyum klor olduğundan dolayı buraya bir yazmalıyız. üç klor için H C L'nin başına üç yazmalıyız ve alüminyum için bir yazarsak üç hidrojen tepkimeye girdiğine göre oluşan hidrojenin de üç tane olabilmesi açısından hidrojenin katsayısı üç bölü iki olmalıdır. Görüldüğü gibi reaksiyon denklemimizin denkleşmiş hali böyledir. Burada atom cinsi ve sayısı korunduğundan dolayı reaksiyona girenlerin atomların sayısı da cinsi de ürünlerinkine eşittir. Benzer bir durum kütle için de söylenebilir. E, harcanan maddelerin kütleleri toplamı oluşan ürünlerin kütleleri toplamına eşittir.
Bu durumu bir örnek üzerinde açıklayalım isterseniz. Ee, öncelikli olarak hemen şunu ifade etmek istiyorum. Kimyasal denklemlerde katsayıların yorumunda şuna dikkat etmeliyiz. Bu katsayılar mol anlamına gelir. Örneğin alüminyumdan bir mol harcanırken H C L'den üç mol harcanır. Alüminyum klorürden bir mol oluşurken hidrojenden ise üç bölü iki mol oluşur şeklinde yorumlayabiliriz. Dolayısıyla katsayıları mol olarak yorumladıktan sonra diğer bütün geçişlerimizi, yani kütle, hacim, mol sayısı veya molekül sayısı arasındaki ilişkileri burada bahsettiğimiz mol kavramı üzerinden gerçekleştirmeliyiz. Şimdi bu tepkimede harcanan alüminyumun öncelikli olarak molünü bulmamız gerekir. N eşittir beş nokta dört bölü yirmi yedi, yani N bölü M A'dan sıfır nokta iki mol alüminyum bu tepkimede harcanmıştır. Denklem üzerindeki katsayılara dikkat edilirse bir mol alüminyumun tepkimeye girmesinden üç bölü iki mol hidrojen oluştuğuna göre orantımızı şöyle kurmalıyız. bir molden, bir mol alüminyumdan eğer üç bölü iki mol hidrojen gazı oluşuyorsa sıfır nokta iki molden ne kadar oluşur? Evet, ne kadar oluşur? sıfır nokta üç mol oluşur. sıfır nokta üç mol hidrojen normal şartlar altında yirmi iki nokta dört ile çarpılırsa altı virgül yetmiş iki litre gelir. O halde doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır. Bir diğer sorumuz denklemlerin denkleştirilmesi ile ilgili bir soru. Tepkimesinde X'in basit formülü aşağıdakilerden hangisinden basit formülü ile aynıdır? Öncelikli olarak bu denklem denkleştirilmiş bir denklemdir. Dolayısıyla denkleştirilmiş bir denklemde atomların cinsi ve sayısı korunduğuna göre X bileşiğinin formülünü bulmalıyız. dört karbon atomu tepkimeye girmiş. O halde bu bileşiğimiz dört karbon atomu içermelidir. beş, altı, altı kere iki, on iki hidrojen atomumuz bu tepkimede girmiş. Netice itibariyle on iki hidrojen atomunun tepkimede oluşması gerekir. Ancak iki hidrojenimiz burada olduğuna göre buradaki hidrojenlerimiz on tane olmalıdır. Oksijenlere gelince ise iki oksijen atomumuz var. Bu bileşiğimizde ise e, suyun yapısındaki bir oksijeni çıkacak olursak X bileşiğimizin yapısında bir tane oksijen atomu olmalıdır. O halde bu bileşiğimizin formülü C dört H on ve oksijen şeklindedir. Bu bileşiğimizi sadeleştirme ve basit formül elde etme şansımız e, yok. Daha doğrusu basit formülü ile molekül formülü aynı e, katsayılar içeriyor. Dolayısıyla şıklara gidecek olursak B seçeneğinde C dört H dokuz bir bu hidrojenle toplarsak on, O şeklinde ifade ettiğimiz bu iki bileşiğin basit formülleri birbirinin aynısıdır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz ise şöyle. Magnezyum nitrür altı X ile tepkimeye girerek magnezyum hidroksil ve amonyak e, oluşturmaktadır. Bu tepkime ile ilgili olarak M eşittir üç, N eşittir ikidir. X bileşiği H iki O ikidir. bir mol magnezyum nitrürden uygun koşullarda iki mol N H üç elde edilir yargılarından hangileri doğrudur? Burada en karmaşık gördüğümüz bileşiğimiz magnezyum nitrürdür. Buraya bir yazarsak üç magnezyum atomu tepkimeye girdiğine göre üç magnezyum atomunun oluşabilmesi için katsayısının yani M'in üç olması gerekir. iki azot atomu tepkimeye girdiğine göre iki azot atomu oluşabilmesi için bu katsayının da iki olması gerekir. O halde M üç N ikidir ifadesi doğrudur. X bileşiğinin yapısına gelince ise ürünler tarafından başlayacak olursak üç kere iki altı hidrojen, altı hidrojen ve altı oksijen atomumuz. üç kere iki altı hidrojen atomumuz daha var. on iki hidrojen atomumuz tepkimeye de oluşmuş, altı oksijen atomumuz da oluşmuş. O halde X bileşiğimizin yapısı altı ile genişletildiği takdirde on iki hidrojen altı oksijene eşit olacak şekilde H iki O olarak düzenlenir. altı kere iki on iki, altı oksijen olmak üzere. O halde X bileşiğimizin formülü H iki O iki değil H iki O'dur. İkinci öncülümüz yanlıştır. Katsayılara dikkat edecek olursak bir mol magnezyum nitrür bileşiğimizden iki mol N H üç oluştuğuna göre üçüncü öncülümüz de doğrudur. O halde bir ve üç doğru, doğru cevabımız D seçeneğidir. Bir başka sorumuz ise şöyle. Karbon monoksit artı oksijen karbondioksit denklemine göre sekiz nokta sekiz gram karbondioksitin oluşması için, evet bu bileşikten oluşması için sıfır virgül iki mol karbon monoksit harcanır. altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi iki tane O iki molekülü harcanır. beş virgül altı gram karbon monoksit harcanır ifadelerinden hangileri doğrudur? Öncelikli olarak hemen şunu ifade edelim. Katsayılarımızı mol olarak yorumlamak zorundayız ve bütün geçişlerimizde molü kullanmalıyız. O halde önce oluşan karbondioksitin molünü bulalım. sekiz nokta sekiz gram karbondioksit, karbondioksitin molekül ağırlığı kırk dört olduğuna göre sıfır virgül iki moldür.
O halde bu denkleme göre bu bileşikten sıfır virgül iki mol oluşabilmesi için bu maddeden sıfır virgül iki mol, bu maddeden de sıfır virgül bir mol harcanması gerekir. O halde sıfır virgül iki mol karbon monoksit harcanır ifadesi doğrudur. altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi iki tane oksijen molekülü harcanır. Evet, sıfır virgül bir mol oksijen altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi iki tane molekül eder. İkinci öncülümüz doğru. beş virgül altı gram karbon monoksit harcanır. Bakalım karbon monoksit sıfır virgül iki çarpı molekül ağırlığı yirmi sekiz olduğuna göre beş virgül altı gram yapar. O halde harcanan karbon monoksit beş virgül altı gramdır. Doğru seçeneğimiz E'dir. Bir diğer örneğimiz ise bir metal asit tepkimesi ile ilgili benzer bir örnek. dokuz nokta altı gram magnezyum metalinin yeterli hidroklorik asit tepkimesinden denklemine göre normal koşullar altında kaç litre hidrojen gazı oluşur? Reaksiyon denkleminin denk olduğuna dikkat ediniz. Bu denkleme göre bir mol magnezyumdan bir mol hidrojen oluştuğuna da dikkat edecek olursak, o halde biz magnezyumun mol sayısını bulursak oluşan hidrojenin de mol sayısını bulabiliriz demektir. O halde e, önce magnezyumun mol sayısına geçelim. Evet, magnezyumun mol sayısı eşittir dokuz nokta altı bölü yirmi dörtten sıfır nokta dört mol yapar. O halde sıfır nokta dört mol magnezyumdan sıfır nokta dört mol hidrojen oluşacaktır. Oluşan hidrojen sıfır nokta dört çarpı yirmi iki nokta dörtten evet sekiz nokta doksan altı litre yapar hidrojenin normal şartlar altındaki hacmi. O halde doğru cevabımız C seçeneğidir. Bir diğer örneğimiz ise şöyle. Azot monoksit bir bölü oksijen azot dioksit denklemine göre altı gram azot monoksit ile kaç gram oksijen reaksiyona girer? Kaç gram azot dioksit oluşur? Bu denklemimizde de şuraya yazacak olursak reaksiyon denklemimizi yine katsayıları mol anlamıyla değerlendirdikten sonra işlem yapmamız gerekir. altı gram azot monoksit bölü otuz mol sayısı sıfır nokta iki mol yapar. Bu şu demektir. Bu maddeden sıfır virgül iki mol harcanırsa bu maddeden sıfır nokta bir mol harcanır ve katsayısına bağlı olarak bu maddeden de sıfır virgül iki mol oluşacak demektir. O halde kaç gram oksijen reaksiyona girer? sıfır nokta bir mol oksijen sıfır nokta bir çarpı otuz ikiden üç nokta iki gram. Kaç gram azot dioksit oluşur? Evet, sıfır nokta iki molü molekül ağırlığı kırk altı gram yaptığına göre bu da dokuz nokta iki gram yapar. O halde doğru cevabımız D seçeneğidir.
Bir başka örneğimiz ise şöyle. Sabit sıcaklık ve basınçta bir mol X ve üç mol Y gazı tepkimesine göre reaksiyona giriyor. Sistemin hacmi ilk hacme göre ne olur? Sevgili öğrenciler, belirli hacim oranları yasasında şöyle bir ifade kullanmıştık. Gaz fazında gerçekleşen tepkimelerde hacim gaz fazındaki molekül sayısına bağlı olarak değişir. Yani gaz fazındaki molekül sayısı iki katına çıkarsa kabın hacmi iki katına çıkar, yarıya inerse yarıya iner şeklinde ifade edebiliriz. O halde bu denklemde bütün elemanlar, reaktifler ve ürünler hepsi gaz olduğuna göre şöyle diyebiliriz. Bu maddenin bir molü ile bu maddenin üç molü tepkimeye girerek bu maddeden iki mol oluşur. Yani toplamda dört mol maddeden iki mol madde oluştuğuna göre toplam mol sayısı yarıya düştüğü için hacim de yarıya iner. O halde doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu sefer sorumuzun rengi birazcık değişiyor ve denklemi bizim kurmamız isteniyor. Dolayısıyla denklemi kurduktan sonra işleme geçmeyi planlamamız gerekir. X iki ve Y iki gazlarından oluşan bir karışım artansız bir şekilde reaksiyona girdiğinde yalnızca X Y iki oluşur. Buna göre başlangıçtaki karışımda kaç mol X iki vardır? Reaksiyon denklemini yazacak olursak X iki artı iki Y iki iki X Y iki şeklinde denklem eşitlenmiş olarak elde edilir. O halde buradaki katsayılar bize şunu ifade ediyordu. Bu maddeden bir mol harcanırsa bu maddeden iki mol harcanır ve bu maddeden iki mol oluşur. Soruda yalnız dört mol X Y ikinin oluştuğunu söylüyor. Yani bunun iki katı. O halde burada dört mol Y iki harcanmıştır ve iki mol de X iki harcanmıştır. Buna göre başlangıç karışımındaki X iki iki mol olmalıdır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bir başka sorumuz birazcık da belirli hacim oranları yasasını da anımsatır nitelikte hacimle ilgili bir soru. C üç H sekiz gazının on litresi yirmi beş santigrat derecede bir atmosfer koşullarında yeterli oksijen gazı ile yakılıyor. Tepkime ile ilgili olarak aynı koşullarda elde edilen karbondioksit, elde edilen H iki O ve harcanan O iki gazları ile ilgili olarak, hacimleri ile ilgili olarak bazı sorular sorulmuş. Sevgili öğrenciler, burada önce yanma denkleminin yazılması, sonra tepkimenin denkleştirilmesi, sonra maddelerin fiziksel hallerinin üzerine yazılması ve sonra da verilen bilgilerle ilgili sonuca gidilmesi gerekir. C üç H sekiz bileşiği Oksijenle yakılırsa, zaten soruda denklemi kurmak için yeterli bilgi verilmiş. Yani yakılınca karbondioksit ve su oluşacağı da soruda görüldüğüne göre karbon hidrojen bileşiklerinin yanma tepkimelerinden zaten karbondioksit ve su oluşur. Dolayısıyla reaksiyon denklemimiz böyle yazılır. En karmaşık bileşiğimiz C üç H sekizdir. Buraya bir yazarsak üç karbon, dört hidrojen, sekiz hidrojen için dört H iki O yazarsak bu durumda bu bileşiğimizin yapısındaki karbon ve hidrojenleri ürünler tarafından denkleştirmiş oluruz. Oksijenlere gelince ise üç kere iki altı oksijen, dört de burada on oksijen. O halde buraya beş yazarak reaksiyon denklemimizi denkleştirmiş oluruz. Bu gazın on litresinden bahsediliyor. İsterseniz bir litresi için konuşalım. Ee, bu maddeden bir litre harcanırsa bu maddeden beş litre harcanır. Bu maddeden üç litre oluşurken sanki bu maddeden dört litre oluşur gibi bir sonuç çıkar ama bu ifade doğru değildir. Neden doğru değildir? Çünkü yirmi beş santigrat derece ve bir atmosfer basınç altında bu maddenin fiziksel hali sıvıdır. Dolayısıyla e, gaz fazındaki maddeler için bu yorumlamaları yapabiliriz. Ancak sıvı fazdaki bir madde için bu yorumlamayı yapamayız. O halde e, birer litresi açısından denklemi böyle ifade ettiğimize göre şimdi on litrelik C üç H sekiz için denklemi genişletelim. Evet, her şeyi on ile çarparsak e, otuz litre karbondioksit elde edilir. Doğrudur. Elde edilen H iki O kırk litredir. Yanlış, sıvı olduğundan dolayı. Harcanan O iki on çarpı beş elli litredir. O halde bir ve üçüncü ifadelerimiz doğru. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, bu konu ile ilgili çıkmış bir üniversite sınavını da tahlil edelim. Yalnız X katı ve Y gaz karışımında tepkimesine göre oluşan W V'nin hacmini hesaplamak için aşağıdakilerden hangisinin verilmesi tek başına yeterli değildir? Altı çizili cümle çok önemli. Tek başına yeterli olanları bulacağız. Yeterli olmayanı da elememiz gerekir. Bütün gazların ideal davranışta ve normal koşullarda olduğu düşünülecek. Evet. Oluşan Z'nin hacmi bilinirse bire üç gibi bir oran olduğundan dolayı W V'nin hacmi Z'nin üç katı olacağından dolayı e, bunun hacmine geçilebilir. Evet. A seçeneği tek başına yeterlidir.
Oluşan Z'nin kütlesi. Z'nin kütlesi bizim için bir anlam ifade etmiyor. Bizim için mol sayıları önemli. Dolayısıyla Z'nin kütlesi verilirse mol sayısına geçebilmek için molekül ağırlığına da ihtiyacımız var. Şu aşamada Z için yeterlidir diyemeyiz. Diğer şıklarımızı da eleyelim. Tepkimeye giren Y ikinin hacmi. Evet, tepkimeye giren ifadesini düzeltelim. Giren Y ikinin hacmi. Nasıl ki Z'den W'ye geçiş yapabiliyorsak, Y'den de W'ye geçiş yapabiliriz. Çünkü bunun bir litresinden üç litre oluşur. Dolayısıyla bu da tek başına yeterlidir. Tepkimeye giren Y ikinin mol sayısı. Mol sayısı bilinirse W'nin mol sayısı bulunur ve bu işlemler normal koşullar altında yapıldığı için mol sayısı bilinen bu gazın normal koşullar altındaki hacmi de bulunabilir. Tepkimeye giren X'in tanecik sayısı. Evet, yani mol sayısını bulabiliriz. Bunun mol sayısından W'nin mol sayısına geçerek yine buradaki ifadeye dikkatinizi çekelim. İşlemler normal koşullar altında yapıldığına göre mol sayısı bilinen W'nin normal koşullar altındaki hacmi bulunabilir. O halde bize verilen bu bilgilerden Z'nin kütlesinin tek başına verilmiş olması W'nin hacmini bulmamız için yeterli bir neden değildir. Doğru seçeneğimiz B olmalıdır. Bir başka sorumuz ise şöyle. X ve O iki tepkimeye girmesiyle karbondioksit ve H iki O oluşmaktadır. Bu tepkimenin grafiği aşağıdaki gibidir. Grafikteki bilgilere göre X'in formülü aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili öğrenciler, biz katsayılarımızı yorumlarken harcanan ve oluşan maddelerin mol sayıları ekseninde bir yorum yapmıştık. Dolayısıyla bu denklemi kurabilmemiz için bu grafikten faydalanmamız gerekir. İsterseniz bu grafiği önce inceleyelim. X dört molden üç mole düşerken oksijen dört molünün tamamı kullanılmış ve karbondioksit başlangıçta yokmuş, üç mol oluşmuş ve H iki O ise dört mol oluşmuş. Bu şu demektir. Ee, X'ten bir mol harcanmış. O halde X'in katsayısı birdir. Artı. Oksijenden dört mol harcanmış. O halde oksijenin katsayısı dörttür. Karbondioksitten üç mol oluşmuş. Karbondioksitin katsayısı üçtür. Ve H iki O'dan dört mol oluşmuş. Dolayısıyla suyun katsayısı dört olmalıdır. O halde denklem bu şekliyle kurulduktan sonra kimyasal tepkimelerde atom cinsi ve sayısı korunur ifadesini de hatırlayacak olursak, evet, tepkimede üç karbon oluştuğuna göre X bileşiğimizin yapısında üç karbon atomu olmalıdır. sekiz hidrojen oluştuğuna göre bu bileşiğimizin yapısında sekiz hidrojen olmalıdır. Oksijenleri sayalım. üç kere iki altı, dört de burada on oksijen. dört kere iki sekiz. O halde bu bileşiğimizin yapısında da iki oksijen olmalıdır. Bu bileşiğimizin formülü C üç H sekiz ve O iki'dir. Hemen bir düzeltmeyle sorumuzun doğru cevabını işaretleyelim. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bu aynı zamanda bir üniversite sınav sorusu olduğunu hatırlatalım sevgili öğrenciler. Evet, bu konuyla ilgili çıkmış bir başka üniversite sınav sorusu ise şöyledir. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin bir molü dört mol oksijenle tam yanınca normal koşullar altında altmış yedi nokta iki litre karbondioksit ve karbondioksitin mol sayısına eşit mol sayıda H iki O verir? Az önce grafikten hareketle kimyasal tepkimenin denklemini bulduğumuz gibi burada verilen bilgilerden hareketle de bu tepkimenin denklemini kurabilir ve bu denklem yardımıyla bileşiğin formülüne geçebiliriz. bir molü dört mol oksijen ile tam yanınca, yani bu bileşiğimize X diyelim. dört mol oksijenle tam reaksiyona girmiş. altmış yedi nokta iki litre karbondioksit yirmi iki nokta dörde bölünürse üç mol demektir. Dolayısıyla üç mol karbondioksit oluşurken bunun mol sayısına eşit mol sayıda su oluştuğuna göre işte reaksiyon denklemimiz budur. Şimdi atom cinsi ve sayısı korunduğuna göre oluşan karbon üç. O halde X bileşiğimizin yapısında üç karbon olmalı. altı hidrojen oluştuğuna göre altı hidrojen olmalı. üç kere iki altı oksijenimiz. üç de burada dokuz. dört kere iki sekiz oksijenimiz. Demek ki bu bileşiğimizin yapısında bir tane de oksijen olmalıdır. İşte bileşiğimizin formülü C üç H altı O'dur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, kimyasal hesaplamalarla ilgili olarak e, denklem, denklem katsayılarının yorumlanması, kütle, hacim arasındaki ilişki ve denkleme dayalı formül bulma ile ilgili problemlerimizi burada noktaladık.